Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Karantina süreci bitti. Şu an neredeyiz? Şu an Dozvala sahasındayız. Son çıkış noktasındayız. Yalnız ufak bir sorun var. Benim normalde on dört günüm doldu fakat girdiğim gün sayılmadığı için beni pasaport noktasından geri gönderdiler. Yani yaklaşık bir iki saat sonra tekrardan çıkışım olacak. Yani on dört gün diyorlar da on beş gün gibi oluyor. Öyle bir şey oluyor tam anlamıyla. Girdiğimiz günü saymıyorlar. Geri gönderdiler. Ne yapalım ne yapalım dedik. Biz de uzun zamandır zaten yani yaklaşık bir hafta on gündür video yok. Instagram'da paylaştığım arabayı zaten çoğu kişi gördü. Euro altı Volvo, bu yeni sistemlerden. Daha önceki videolarda zaten söylemiştim, demiştim hani öyle bir araçtan gidersem veyahut da denk gelirsem tanıtımını yapacağım diye. Bugün o gün, birçok insan merak ediyor. Yalnız bu şu an yani tanıtacağım araçta ekstradan bahsetmiştim. Bir sistem var. O sistem benim çok hoşuma gidiyor. Eminim sizin de hoşunuza gidecektir. Lafı da pek fazla uzatmadan direkt hemen tanıtımına geçelim. Pek fazla uzun bir video olmayacak. Yaklaşık bir sekiz on dakikalık bir video olacak. Hemen kısa kısa tanıtacağım. Ondan sonra zaten birka-, birkaç video çekeceğim bu arabayla. Çünkü bu arabayla ben Avrupa'ya gideceğim. Tekrardan geri döneceğim. O yüzden hani videolar, gelecek videoların içerisinde daha detaylı bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Lafı daha fazla uzatmayalım, hemen videoya geçelim. Evet, şimdi öncelikle kontağımızı açıyoruz. Bakın kontağı açtıktan sonra ön tarafa bir kırmızı ışık vuruyor. Şurada bir sensör var. Şurada bir sensör var. Bir de aracın ön tamponunda bir sensör var. Şimdi bu sensörler ne işe yarıyor? Bu sensörler öndeki araçları takip mesafesi, ondan sonra işte otomatik takip sistemi, acil fren sistemi, hepsini kapsayan bir sensör. Yalnız şuradaki sensör, yani ışık vuruyor ya cama, o camda ekstradan bir sensör var. Siz bunu fark etmiyorsunuz. Nasıl bir sensör onu da göstereceğim size. Önce şuradan düğmelerden başlayalım. Şimdi arabamızı bir çalıştıralım. Benzin de mazot da bitti bitecek. <laughs> Arabaya hava yapacak neredeyse. Şimdi şurada üç tane düğme var. Şu en baştaki şerit ihlali. Diyelim ki sinyal vermeden sağa veyahut da sola gittiniz veyahut da uyuyorsunuz, şerid, şeridinizden dışarı çıktınız. Buradaki düğme aktif ise, yani şöyle ışığı yanıyor ise aracınız size sinyal veriyor. Şeridinizden taştınız diye. İkincisi şuradaki, şu da Kör nokta dediğimiz, yani şoförün göremediği sağ nokta. Sağdaki kör nokta. Diyelim ki bir aracı solluyorsunuz. O aracı geçtiniz. Geçtiğinizi zannediyorsunuz ve siz sinyal veriyorsunuz. Sağa geçiyorsunuz. Eğer aracı geçmediyseniz otomatikmen size ikaz veriyor. Sağınızda araç var diye. Veyahut da e, dalgınlığınıza gidiyor, dalgın dalmışsınız. Orta şeritte gidiyorsunuz veyahut da en sol şeritte gidiyorsunuz. Yanınızdan bir taksi geçiyor ve siz o esnada sol şeridi kapattığınızı fark ediyorsunuz. Aniden sağa geçmek istiyorsunuz. Bu işte o işe yarıyor. Sağınızda bir araç olduğunu söylüyor size ve ikaz veriyor. Şuradaki ise bu nedir? Bu ani frenleme sistemi. O dediğimiz takip sistemi var ya, ön taraftaki panjurun önündeki, tamponun önündeki, orada bir böyle siyah bir nokta var. Oraya yerleştirdikleri sensörün düğmesi. Yani diyelim ki ani bir fren tuttu önünüzdeki araç. Bu aktif değilse o sensör çalışmaz. Bu aktif olduğu sürece hiç korkmayın, o sensör devrede demektir. Şimdi gelelim o cama vuran ışığın düğmesine. Şurada bakın D A S yazıyor. D A S, D A S diye geçiyor. Bu D A S nedir? Diyelim ki telefonla oynuyorsunuz, yola bakmıyorsunuz veyahut da uykunuz geldi. Yola olan odaklanmanız zayıfladığı an size ana ekranda, yani göstergede bir ikaz veriyor. Sürücü ikaz desteği diye lütfen mola verin. Yani bu şekilde bir sistem yapmışlar. Bence gayet muhteşem ve güzel bir sistem. Gelelim bir diğer sisteme. Benim en çok sevdiğim sistem takip mesafesi. Şimdi arkadaşlar bakın şurada normalde benim arabamda, yani kendi sürdüğüm arabamda C C yani tempomat var. Yalnız bunda otomatik, yani A C C otomatik tempomat diyor. Otomatik tempomat nedir? Buna bastığınız zaman şurada bir düğme var. Buna basıyorsunuz. Bakın buna bastığınız zaman şurada bir gösterge çıkıyor. Saat boşluğu ayarla diyor. Buna bastığınız zaman tempomatı alıyorsunuz. Kaç metre mesafeden istiyorsanız o arabayı takip ediyor. on metre, yirmi metre, otuz metre, kırk metre, elli metre diye çıkıyor bu. Ayarladınız bunu. Öndeki araç seksenle gidiyor. seksene bağladınız. Hiç problem değil. Ayağınızı gazdan çekiyorsunuz, frenden çekiyorsunuz. Öndeki araç fren yapsın, fren yapıyor. Gaza bassın, gaza basıyor. Ayarladığınız mesafeyi ne bir metre yukarı çıkartıyor, ne bir metre aşağı indiriyor. En çok sevdiğim sistem bu. Bayağı bir keyif alacağım yani. Bunu özellikle Macar otobanında deneyeceğim. Benim çok hoşuma giden bir sistem. Eminim yani siz de gördüğünüz zaman beğeneceksiniz. Macar otobanı olur, Romen otobanı olur. Birinde deneyeceğim. Siz de beğeneceksiniz. Bir diğer konu ise bu arabada koltuk ısıtması var. Koltuk ısıtması çok güzel bir şey. Ben şu anda aktif hale getirmişim. Halen soğuk. Çünkü üç dört günden beri baya baya bir yağmur yağıyor.
Yağmur yağdığı için de hani çalıştırıyorum arabayı. Çalıştırır çalıştırmaz cayır cayır yapıyor o koltuğu. Ondan sonra otomatikmen kendi araba, arabanın sıcaklığına göre, yani kabinin içerisindeki sıcaklığa göre düşüyor ve artıyor. Yani şimdi Euro altı aracın fonksiyonu bu. Bakın tekrardan kontağı açtığım zaman orada ışık vuruyor. Pek fazla bir aşırı derecede öyle ahım şahım abartılacak bir fonksiyonu yok. Yani yine tamam, çok güzel bir sistem yapmışlar. Bayağı güzel bir sistem yapmışlar. Yalnız benim en çok hoşuma giden sistem bu dediğim gibi takip sistemi. Abi on numara bir sistem ya. Muhteşem bir şey. Yani ayarlıyorsunuz, öndeki araba hani kaç kilometre hızla giderse gitsin ne yapıyorsa aynısını yapıyor. Yani gerçekten çok güzel bir sistem yapmışlar. Bir de özellikle şuradaki bu işte şerit ihlali, yandaki araç yani kör nokta dediğimiz ve şurada ani frenleme sistemi. Şu D A S, o da ayrı bir güzel. Ben onu deniyorum bazen, mesela telefonla falan oynuyorum şöyle kasıtlı. Bakıyorum ikaz verecek mi diye, direkt ikaz veriyorum. Yani çok güzel bir sistem yapmışlar. Yani gerçekten zaten ben Euro altı arabanın Euro altı arabayı iki bin on altıda falan sürmüştüm Kardelen'de. Onlarınki de fuar arabasıydı. Aynı sistemler hepsi onda da vardı. Bunda da var bu sistem. Şimdi bir sonraki videolarda, yani birkaç video çekeceğim ben bu arabayla. Orada daha detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Yani benim çok hoşuma gitti gerçekten, ama tabii benim kendi arabam daha güzel. <laughs> Bugün onu gördüm gerçekten var ya böyle yani aramızda sanki böyle bir sevgili gibiyiz ya, böyle çok duygusal bir bağ varmış gibi. Gerçekten gözümde tütüyor yani, tamam bu arabalar da güzel ama benim sürdüğüm araba gerçekten hani biz onunla aramızda çok farklı bir duygular var, böyle duygular yaşıyoruz. Onu da bir an önce artık kavuşsak da. Yani başka da diyebileceğim bir şey yok zaten. Aracın kabinin içerisi aynı. Herhangi bir hiçbir değişiklik yok. Sadece işte dediğim gibi bunlar, e, bu fonksiyonlar var. Bu şuradaki düğmeler, fonksiyonlar standart. Yalnız şuradaki otomatik takip sistemi arkadaşlar, bunlar özel isteğe göre geliyor. Yani siz istemediğiniz sürece bu sistem bu arabada olmuyor. Siz diyorsunuz ki alırken aracı, ben bu şekilde sistem istiyorum. Aracımda koltuk ısıtması olsun istiyorum. Takip yani otomatik e, tempomat takip sistemli olsun istiyorum diyorsunuz. Bunları istediğiniz zaman tabii bunlar ekstra fiyata giriyor. Yanlış bilmiyorsam şu anda bu tip yani içerisinde bu sistemdeki fonksiyonlardaki bulunan araçların fiyatı yüz on iki bin ile yüz on beş bin euro arası değişiyor. Benim bildiğim kadarıyla yani şu andaki fiyatı bu. Onun haricinde sağa sola bakarım hani bir şey görebilir miyim diye. Hiçbir şey yok, farklı bir şey yok gerçekten içerisinde. Sadece işte e, göğüsteki şuradaki dört düğme, takip sistemi ve koltuk ısıtmasından başka hiçbir şey yok. İşte bir de şu ön tarafta iki sensör var. Ha bir de şu sağ tarafta ne kadar görünür bilmiyorum da şu sağ tarafta e, Kol var ya, kolun orada bir siyahlık var. Orada işte kör noktadaki sensör olayı da orada. Bu arada araba benim olmadığı için herhangi bir şeyi sökmek istemedim. Dayımın arabası. Buraya da bayrakları falan asmış gerçekten, yani kaç tane devletin bayrağı var açıkçası. Sökmek de istemiyorum çünkü araç benim olmadığı için insanların şahsi eşyalarına da dokunamam. Onların müsaadesi olmadığı sürece. Arabanın içi de gerçekten hani eşi, kendi eşyalarım var, onun eşyaları var. Dağınık, yoksa arka tarafları falan göstereyim diyecektim ama hiç göstermeye de <laughs> gerek yok yani. Dediğim gibi kafanıza takılan bir şey olursa buradaki düğmelerle, fonksiyonlarla ilgili yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hani bildiğim kadarıyla yine de daha detaylı bir şekilde açıklayabilirim. Bildiklerim zaten bunlar. Pek fazla öyle ahım şahım bir şey de yok. Görünen köy zaten kılavuz da istemez. Videoyu da pek fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi diğer sonraki videolarda zaten detaylı bir şekilde hani bunlardan bahsedeceğim. Bunları hani göstereceğim. Seyir halindeyken göstereceğim. O zaman daha iyi anlaşılır. Sadece kısa böyle bir tanıtım videosu yapayım dedim. Videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.